Artisan Podcast.
Merhaba, haftanın grafiğinin onuncu bölümüne hoş geldiniz. Geçen ayın son iki haftasında rekabetçilik konusuyla ilgili iki çalışma yayımlandığından ve her iki çalışma da Türkiye için kötü sinyaller verdiğinden bu haftanın grafiği rekabetçilikle ilgili. İlk olarak on yedi Haziran'da İsviçre'deki ünlü iş idaresi okullarından biri olan I M D, iki bin yirmi beş yılı için küresel rekabetçilik yıllığını yayımladı. altmış dokuz ülkenin yer aldığı sıralamada Türkiye altmış altıncı sırada yer aldı. Bu rekabetçilik açısından pek de parlak bir durumumuz olmadığını gösteriyor. Ama asıl mesele sıralama değişimimizde. I M D'nin raporunda Türkiye'nin iki bin yirmi dört sıralamasına kıyasla on üç sıra gerilediği belirtiliyor. Ancak iki bin yirmi beş sıralamasına yeni giren ülkeler olduğundan her iki yılda da yer alan ülkeler arasındaki sıra değişimine bakmak daha uygun olabilir. Böyle yapınca her iki yılda da sıralamada yer alan altmış altı ülke oluyor ve bu ülkeler arasında Türkiye iki bin yirmi dörtte elli ikinci sıradayken iki bin yirmi beşte altmış dördüncü sırada yer alıyor. Yani sondan üçüncü sıradayız ve bizden sonraki iki ülke Nijerya ve Venezuela. Bir de son beş yıldır endekste verisi bulunan ülkeler arasındaki dinamiğe bakabiliriz. Bu kriteri sağlayan altmış bir ülke var. Bu ülkelerin rekabetçilik sıralamasında ise iki bin yirmi birde kırk dokuz, iki bin yirmi ikide elli, iki bin yirmi üçte kırk dört, iki bin yirmi dörtte kırk dokuz, iki bin yirmi beşte altmışıncı sırada yer almışız. Son beş yılda rekabetçilik sıralamasında en büyük gerilemeyi de şüphesiz iki bin yirmi beşteki performansımızla biz yaşamışız. Peki bu sıralamada yükselenler kimler? altmış bir ülkelik listeyi kullandığımızda son beş yılda en hızlı yükselenler arasında otuz birinci sırada yer alan ama iki bin yirmi beşte on dördüncülüğe yükselen Suudi Arabistan, iki bin yirmi birde otuz üçüncü sıradayken iki bin yirmi beşte yirmi dördüncü sıraya yükselen Çekya, on yedinci sıradan dokuzuncu sıraya yükselen Katar ve yirmi dokuzuncu sıradan yirmi birinci sıraya yükselen Litvanya var. Bu arada Birleşik Arap Emirlikleri iki bin yirmi birde dokuzuncu sıradayken iki bin yirmi beşte beşinci sıraya yükselmiş ki listenin yıldızları arasında Körfez ekonomileri dikkat çekiyor gördüğünüz gibi. Bu sonuç ne diyor bize? Ülkenin rekabet gücünde dramatik bir düşüş var ve bu rekabetçilik meselesini bir lig gibi düşünürseniz iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu düşme hattında tamamlanmış, yani bu sezon bir alt ligde oynuyoruz gibi bir durum var ortada. Rekabetçilik konusundaki ikinci gelişme ise TÜSİAD'ın yirmi altı Haziran'da lansman toplantısını yaptığı yeni bir rekabetçilik göstergesi olan maliyet bazlı rekabet gücü endeksi. TÜSİAD'ın yeni endeksinde manzara nasıl? Bu yeni endeksin sonuçları Türkiye'nin ihracat pazarlarındaki maliyet avantajının iki bin yirmi birden beri genel bir azalma trendi sergilediğini, yani erozyona uğradığını gösteriyor. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde bu endeks seksen altı virgül bir olarak ölçülmüş. Bir önceki çeyreğe göre belirgin bir değişim olmasa da yıllık bazda yüzde sekiz virgül dokuzluk bir düşüş sergilemiş. Üstelik endeks üç yıldır aralıksız düşüyor ve geldiği seviye Türkiye'nin iki bin on beş yılındaki seviyesinin de altına inmiş durumda. Başka bir deyişle son on yılın en zayıf rekabetçilik düzeyini görüyoruz. Her iki çalışma da Türkiye'nin rekabet gücünü kaybetmekte olduğuna dair ciddi sinyaller taşıyor. Şimdi bu sonuca bakıp zaten veriler ortada. Kamyonun freni patlamış. Serbest düşüş moduna girmişiz. Daha ne anlatacak bu adam bize diyebilirsiniz. Ancak mevzu rekabetçilik olduğunda konuşacak çok şey var aslında. Ve zaten o benim pek sevdiğim Ankara toplantılarında, raporlarında bu kavram hep kendine baş köşede yer bulur. Biz her ay kameralar karşısına geçip bu ayda tarihimizin en yüksek aylık ihracatını gerçekleştirdik. İşsizlik oranı çok düşük seviyeye geriledi. Kişi başına gelirde cumhuriyet rekoru kırdık gibi açıklamalar yapmayı pek seven idarecilere sahibiz. Onlar bize bunları anlatmayı pek seviyor ama yayımladıkları dokümanlara baksanız rekabetçilik odaklı büyüme, rekabet gücünün falanca sektörde artırılması, küresel ihracat payımızın şu kadara çıkarılması gibi söylemlere, hedeflere denk gelirsiniz. İşte bu bölümde biraz da bu gibi ancak kurcalayanın, bulup da okuyanın denk geldiği hedeflere, Ankara'nın aksiyonları arasındaki tutarsızlıklara odaklanalım istedim. Ancak ilk olarak nedir bu rekabetçilik sorusuna bir cevap vermek lazım. Çünkü bu bölüme konu olan iki endeks bile adlarında rekabetçilik geçse de aslında aynı şeyi ölçmüyor. O zaman nedir bu rekabetçilik diye soralım. Televizyonda, gazetede veya sosyal medyada da rekabetçiliği arttırmak lazım. Türkiye rekabet gücünü kaybediyor gibi ifadelere denk gelmiş olabilirsiniz. Rekabetçilik aslında çok boyutlu bir kavram ve net bir tanımı yok. Farklı kurumlar farklı şekillerde ele alıyor bu kavramı. Kimi rekabetçiliği bir ülkenin verimlilik ve inovasyon kapasitesiyle ilişkilendiriyor. Kimi daha çok maliyet avantajı veya iş yapma kolaylığı üzerinden tanımlıyor. Genel olarak bir ülkenin dünya piyasasında başarılı bir şekilde üretim yapıp satabilmesi ve bunu yaparken halkının refahını yükseltebilmesi anlamına geliyor diyebiliriz. Bizim odaklandığımız endekslerden birini geliştiren I M D, rekabetçiliğin sadece gayri safi yurt içi hasıla büyüklüğü, verimlilik ya da istihdam gibi tek bir göstergeye indirgenemeyeceğini, siyasi, sosyal ve kültürel boyutları olan karmaşık bir olgu olarak değerlendirilmesi gerektiğini vurgular. Hatta ekonomik rekabetçiliğin toplumun yaşam kalitesiyle doğrudan bağlantılı olduğunu ve bu alanda şirketler kadar hükümetlerin de kritik rol oynadığını belirtir. I M D'nin endeksinde dört alt başlık var. Bunlar ekonomik performans, devletin etkinliği, iş etkinliği ve altyapı. Başka bir gösterge olan Dünya Ekonomik Forumu'nun yıllardır yayınladığı Küresel Rekabet Endeksi var bir de. Bu endekste kurumsal yapıdan altyapıya, eğitimden finansal piyasaların gelişmişliğine pek çok faktör değerlendirilir. Benzer şekilde geçmişte Dünya Bankası'nın iş yapma kolaylığı endeksi de bir ülkenin iş ortamını etkileyen unsurları puanlayarak rekabetçiliğin bir boyutuna ışık tutar. Bir de doğrudan sonuçtan hareketle sektörel rekabetçiliği ölçen açıklanmış mukayeseli üstünlük gibi göstergeler var.
R C A, Revealed Comparative Advantage denen bu gösterge aslında basit bir tanıma sahip. Eğer bir sektörün sizin ülkenin ihracatındaki payı aynı sektörün küresel ihracattaki payından fazla ise bu sektörde ülkeniz yoğunlaşmıştır ve rekabetçidir gibi bir varsayım yapılır. Dediğim gibi aslında dolaylı yoldan rekabetçiliği ölçen bir yoğunlaşma göstergesi diyebiliriz R C A için. Bir de TÜSİAD'ın endeksi var tabi. Maliyet bazlı rekabet gücü endeksi. Adından da anlaşılacağı üzere Türkiye'nin üretim maliyetlerini rakip ülkelerle karşılaştırmaya odaklanan daha özel bir çalışma bu. Özellikle imalat sektöründeki ana maliyet kalemleri olan aramalı, enerji, iş gücü ve finansman için Türkiye'nin durumunu otuz bir ülkeyle kıyaslayarak bir endeks değeri üretiyor. Yani I M D daha geniş bir rekabetçilik fotoğrafı sunarken TÜSİAD maliyet ayağında nerede olduğumuzu gösteriyor. Biz de bunların ikisine birden bakarak Türkiye'nin rekabet gücünü anlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla rekabetçilik dediğimizde hem bir ülkenin makroekonomik istikrarını, beşeri sermayesini, inovasyon yeteneğini, kurumsal kalitesini düşünmeliyiz, hem de özel sektörün maliyet yapısı, verimlilik düzeyi gibi mikro unsurları dikkate almalıyız. Şimdi gelelim Türkiye'nin durumuna. Elimizde güncel iki endeks var. Maliyet tarafına bakanı bu yılın ilk çeyreğinde geçen yılın ilk çeyreğine kıyasla yüzde sekiz virgül dokuz azalma var diyor. Bu gerilemenin detaylarına indiğimizde hangi maliyet unsurlarının rekabet gücümüzü aşındırdığı net şekilde görülüyor. Aramalı maliyetlerindeki artış en büyük darbeyi vurmuş durumda. Endeksteki düşüşün dört virgül sekiz puanlık kısmı tek başına ithal girdi maliyetlerindeki yükselişten kaynaklanmış. İkinci büyük etken iş gücü maliyetleri. Yüksek enflasyon nedeniyle artan ücret rekabet gücünü üç virgül iki puan aşağı çekmiş. Üçüncü olarak da finansman maliyetlerindeki artış, yani yüksek faiz ortamı. Bu da yaklaşık sıfır virgül dokuz puanlık negatif bir etki yaratmış. Sadece enerji maliyetleri cephesinde bir miktar olumlu gelişme var. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde bir önceki çeyreğe göre rakiplerde yataya yakın seyreden enerji maliyetleri bizim ülkede yüzde altı virgül üç oranında düşmüş ve bu da ihracatçıların üretim maliyetlerine olumlu katkı yapmış. Ne var ki enerjideki bu düşüş toplam tabloyu kurtarmaya yetmemiş. Diğer kalemlerdeki yükselişler daha baskın çıkmış. TÜSİAD'ın endeksi otomotiv, tekstil, kimya gibi başlıca on imalat sektöründe Türkiye ile rakip ülkelerin maliyet farklarını izliyor. Endeks değerinin düşmesi Türkiye'nin otuz bir önemli rakip ülke karşısında maliyet avantajını yitirdiği anlamına geliyor. Nitekim TÜSİAD da raporunda eğer yapısal maliyet sorunları çözülmezse Türkiye'nin ihracatçıları küresel pazarlarda zemin kaybetmeye devam edecek diye bir uyarıda bulunuyor. Aramalı, enerji, iş gücü, finansman. Bu dört temel girdide Türkiye rakiplerine göre daha pahalı hale geldikçe ihracat yapan firmalarımız fiyat tutturmakta zorlanır. Yani bizim ihracatçıların göreli maliyetleri artıyor Ve bu da ihracat ilişkilerini sürdürme ya da yeni pazarlara girme ihtimallerini düşürüyor gibi bir sonuca işaret ediyor. Tabii burada sorulması gereken ilk soru şu. İyi de ihracat yapılan pazarlarda rekabetçi olmanın tek kriteri maliyet mi kardeşim? Değil. O yüzden yıllardır bas bas bağırıyor. Değer zincirinin katma değer yaratan tek aşamaları girdiler ve üretim değil. Tasarım var, lojistik var, markalaşma var, satış kanalları var, satış sonrası var diyoruz. Buralarda ne kadar mahir olduğun da senin rekabetçiliğini belirler. Dünyanın üretim maliyetleri en düşük ülkesi olsan da ürettiği ürün talebin geldiği pazarların beklentilerini karşılamıyorsa ya da satış sonrası süreçte ürününün arkasında duramayan bir firmaysa o kadar da rekabetçi değildir aslında. Ya da senin firmalar mükemmel ama şakacı, sürpriz yapmayı seven, öngörülmesi güç bir hükümet var ülkenin başında diyelim. Dış ticaret dediğin her ne kadar çoğunlukla iki firma arasında gerçekleşen bir süreçse de aslında iki ülkenin ilişkisi olarak da düşünülmeli. Bu ülkelerden biri firmaların üretim planlamasını zorlaştıracak aksiyonları beklenmedik zamanlarda alıyorsa ya da aşırı oynak kur ve fiyatlar gibi problemlere sürüklemişse şirketlerini, ortada hükümet kaynaklı bir rekabetçilik sorunu da var mesela. Peki olaya daha geniş yaklaşan I M D endeksi ve sıralamasının detayları bize ne anlatıyor? I M D endeksi dört gruba, bu dört grubun altında yirmi alana ve tüm alanların altındaki yüzlerce değişkene dayanıyor. Bu yüzlerce değişkenin yüz yetmiş tanesi başka kurumların hesapladığı ve adına ikincil veri dediğimiz göstergeler. Bir de anketlerden kendilerinin hesapladığı ve uzman anketi diye tanımladıkları doksan iki tane değişken var. Yani toplamda iki yüz altmış iki değişken. Şimdi Türkiye'nin düşüşü tüm gruplara ya da değişkenlere dağılmış da olabilir. Belirli alanlardaki zayıflama da genel düşüşü sürüklemiş olabilir. Şimdi bakalım sıralamanın detaylarına. Ekonomik performans alanında iki bin yirmi beşte altmış dokuz ülke arasında kırk beşinci sıradayız. Ama iki bin yirmi dörde kıyasla on bir sıra gerilemişiz. Hükümet etkinliği alanında altmış altıncı sıradayız ve üç sıra gerilemişiz. İş etkinliği alanında on yedi sıra gerileyerek sonuncu sıraya yerleşmişiz. Sonuncu sıra. Altyapı alanında sekiz sıra gerileyerek elli beşinci sıraya yerleşmişiz. dört grubun altında yirmi alan var demiştik ya. Bu yirmi alandan on birinde altmış ve daha altı bir sıralamada yer almışız. dördünde elli elli dokuz arasında, ikisinde kırk kırk dokuz arasında, üçünde ise kırktan iyi bir sıradaymışız. Yani alt endeks bazında incelediğimizde yoğunlaşma altmış ve üstü grubundaki sıralamalarda yer almış ki bu da matematiksel olarak genel endeksin neden altmış altıncı sıraya işaret ettiğini gösteriyor. Ancak hem düzey hem de son bir yıldaki sıralama değişimine baktığımızda iki açıdan da kötü olan alanlar olarak şunlar öne çıkıyor. Fiyatlar, verimlilik, firmaların tutum ve değerleri, iş düzenlemeleri, finans, firmaların yönetim pratikleri ve teknoloji altyapısı.
Bu manzaraya bakınca aklıma Ahmet Kaya'nın şarkısı geldi. Nereden baksan tutarsızlık. Bu da yine aynı şarkının başka bir mısrasına götürüyor bizi. Nere gitsem çaresi yok yanmışım.
Nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok yanmışım.
Bu iki raporu sentezlediğimizde Türkiye'nin rekabetçilik düşüşünün nedenleri olarak öne çıkanlar aslında ortada. İlk neden makroekonomik istikrarsızlık. Son yıllarda Türkiye ekonomisi yüksek enflasyon, oynak kur, sık değişen politikalar gibi istikrarsızlık unsurlarıyla boğuştu. Enflasyonun kontrolden çıkması, fiyat istikrarının kalmaması rekabetçiliğe büyük darbe vurdu. Çünkü yüksek enflasyon demek üreticinin maliyetlerinin öngörülemez şekilde artması demek. Nitekim Türkiye'de son birkaç yılda enflasyon oldukça yüksek düzeylerde seyrederek işletmelerin mali planlamasını alt üst etti. Bunun bir yansıması olarak Türk lirası kur şoklarıyla ani ve yüksek değer kayıpları yaşadı. Her kur krizi ithal girdi fiyatlarını patlatarak maliyetlerimizi şişiriyor ve belirsizlik yaratarak yatırımları frenliyor. İstikrarlı bir makro ortam olmayınca ne yerli ne yabancı yatırımcı uzun vadeli plan yapabiliyor. Maalesef son dönemde bu güven ortamını sağlayamadığımız için rekabet gücümüz makro cephede darbe aldı. İkinci olarak yüksek girdi maliyetleri ve kur şoklarının birleşimi rekabetçiliğimizi zayıflatıyor diyebiliriz. Türkiye'de üretim ithal aramallarına bağımlılığı yüksek bir yapıda. İmalat sanayimizde kullanılan ham maddelerin ve yatırım mallarının büyük kısmı yurt dışından geliyor. Mesela iki bin yirmi dörtte iki yüz otuz sekiz milyar dolar ham madde, elli bir milyar dolar yatırım malı ithalatı yaptı. Küresel emtia veya enerji fiyatları yükselirken bunun bizde rakiplere kıyasla daha sert hissedilmesini tetikleyenlerden biri de işte kur şokları. Örneğin son dönemde enerji fiyatları dünya genelinde yükseldiğinde Avrupa ülkeleri bunu yüzde beş on civarında bir maliyet artışı olarak hissettiyse Türkiye'de aynı dönem kurlardaki sıçramayla birlikte enerji ve ham madde maliyetleri katlanarak arttı. Yüksek enflasyon nedeniyle iş gücü maliyetlerimiz de sık sık nominal olarak artmak durumunda kaldı. Elbette Avrupa'ya göre asgari ücretimiz düşük ve asgari ücretli yaygınlığı çok fazla. Fakat verimlilik artışının üzerinde gerçekleşen ücret artışları firmaların rekabet gücünü zorluyor olabilir. Yani ücretler yetersiz, sektör yapısı yeterince hızlı dönüşmüyor ve verimlilik profiliyle performansı da pek parlak değil. Sonuç olarak yine Ahmet Kaya. Nere baksam çaresi yok yanmışım.
Nere gitsem çaresi yok yanmışım.
Sonuç olarak ithalata bağımlı ve maliyet şoklarına açık bir ekonomimiz var. Küresel dalgalanmalara karşı kırılganlık yüksek olunca da rekabetçilik otomatikmen darbe almış oluyor. Bir diğer önemli mesele kurumsal zayıflıklar.
Ve tabii ki bunların tetiklediği öngörülemezlik. Rekabet gücü sadece mali göstergelere bağlı değil. Aynı zamanda hukuk sistemi, kurumların kalitesi, yönetişim standartları gibi daha yumuşak faktörlere de dayanıyor. Türkiye bu alanlarda maalesef iyi bir karneye sahip değil. Hukukun üstünlüğü endekslerinde, yolsuzluk algısında, bürokratik etkinlikte tüm uluslararası ölçütlere göre oldukça geride kalmış durumdayız. Sık sık değişen mevzuatlar, yatırımcıyı tedirgin eden keyfi kararlar, kurumların şeffaflığına dair endişeler. Bütün bunlar birleşince iş ortamında güven eksikliği kaçınılmaz hale geliyor. Nitekim uzman görüşlerini yansıtan raporlarda da Türkiye'nin rekabet sorunlarında güven unsurunun büyük rol oynadığı sıkça belirtilir. Bir yatırımcı için öngörülebilirlik çok kritiktir. Önünü göremediği, kural koyuculara güvenmediği bir ülkeye uzun vadeli sermaye getirmek istemez. Aynı şekilde yerli iş insanları da belirsizlikten kaçınmak için ya yatırımlarını erteler ya da yurt dışına yönelir. Bu ortamda yeni teknolojilere yatırım yapmak, verimliliği artırmak ikinci plana itilmiş olur. Sonuçta kurumsal kalite düşüklüğü rekabet gücümüzün önünde ciddi bir engel. Diğer bir sorun olarak Ar-Ge eksikliği ya da inovasyon kapasitesi düşüklüğünü gösterebiliriz. Zaten her rekabetçilik, verimlilik tartışmasının yapıldığı ortamda konu dönüp dolaşır katma değeri yüksek ürünler üretebilme meselesine gelir. Yani daha akıllı, teknolojik, yenilikçi ürün ve hizmetler sunabilen ülkeler rekabetçilik liginde de öne çıkar. Türkiye ise uzun süredir orta teknolojili üretime ve yetersiz Ar-Ge yatırımlarına sıkışmış durumda. iki bin yirmi ikideki düşüş hariç Ar-Ge yatırımlarının milli gelire oranı iki bin on üçten beri artış eğiliminde olsa da iki bin yirmi üç itibariyle vara vara geldiği yer yüzde bir virgül kırk iki. Oysa bu oranın küresel ortalaması iki bin yirmi iki yılında yüzde iki virgül altmış yedi. Bizim gelir grubumuzdaki ülkeler ortalaması ise yüzde iki virgül on dört. Benzer şekilde patent sayıları, bilimsel araştırma çıktıları, ileri teknoloji ihracatının toplam ihracat içindeki payı gibi göstergelerde de gerideyiz. Bu tablo yenilik yapma kapasitemizin sınırlı olduğunu gösteriyor. Üreticilerimiz hala büyük ölçüde lisanslı teknolojilerle, ithal makinelere dayalı üretim yapıyor. Kendi markalarımızı, özgün tasarımlarımızı, patentli ürünlerimizi yeterince çoğaltamıyoruz. İnovasyon ekosistemini güçlendirmediğimiz takdirde de uzun vadede rekabet gücünde üst sıralara tırmanmamız zor hale geliyor. O klişe montaj sanayi ile belirli bir noktaya kadar büyüyebilirsiniz ama gerçek anlamda rekabetçi olabilmek için zeka ve yaratıcılık kısmını geliştirmek gerekiyor söylemleri doğru aslında. Bu sorunlar bile tek başına yeterli. Ancak orta uzun vadede tüm bu saydığım sorunların derinleşmesi ihtimalini arttıran başka bir sorun alanı daha var. O da yeşil ve dijital dönüşüme gecikme. Ancak buna daha detaylı bir şekilde girmeye gerek yok. Özetlemek gerekirse makro istikrarsızlık, kur şokları, yüksek girdi ya da enerji maliyetleri, kurumsal zafiyetler ve dünyanın hala hazırda içinde olduğu dönüşüm sürecine uyum sağlamada gecikme gibi bir dizi faktör Türkiye'nin rekabet gücünü hem bugün zayıflatıyor hem de yarın için ciddi riskler biriktiriyor.
Bu sorunlar birbirini de tetikliyor. Örneğin makro istikrarsızlık kurumları zayıflatıyor, inovasyon eksikliği katma değeri düşük sektör yapısına bizi mahkum ediyor. Bu da makro kırılganlıkları artırıyor. Dolayısıyla rekabetçilik konusunda topyekün bir dönüşüme ihtiyacımız olduğu açık. Bu kadar konuştuğumda rekabetçilik düşüşünden bize ne diyenleriniz olabilir. Rekabetçiliği ister ulusal düzeyde ister firma düzeyinde ele alın. Bu rakiplerine kıyasla çekiciliğini kaybetmen demek. Mesela güzellik yarışmasına girdiğinizi düşünün. Aslında rakiplerinizle eş güzellik seviyesindesiniz ama yarışa birkaç ay kala sağlığınıza, yediğinize, içtiğinize dikkat etmemişsiniz. Yağlı şeyler yemişsiniz. Arkadaşlarınız da benim arkadaşlarımın bana yaptığı gibi sizi de yüz kilosun ama boyun kaldırıyor şeklinde teselli ediyorlar. Yarışmaya girmeye gireceksin ama ilk beşi zorlama şansın oldukça azalmış durumda doğal olarak. Şimdi siz bunu yatırım çekme yarışması, mal veya hizmet satma yarışması olarak düşünün. Sonuç aynı oluyor ve akla ilk gelen beş firma ya da ülke arasında yer alamaz hale geliyorsunuz. Böyle olunca ülke içinde yeni iş oluşma hızı düşüyor, ülke daha az doğrudan yabancı yatırım çekmeye başlıyor. Belki de ülkenin kendi vatandaşlarının ülkedeki yatırımları bile başka ülkelere kaçmaya başlıyor. Hatta ihracattaki firmaların ihracatı da azalmaya başlıyor. Bunların hepsinin birleştiği bir senaryodaki netice nedir peki? Liseyi ya da üniversiteyi bitirmiş ama iş bulamamış bir kardeşimizin iş bulma ihtimali daha da azalır mesela. Bu bağlamda Alder ve arkadaşlarının A B D'nin Rust Belt denen eski sanayi bölgesinin düşüşünü inceledikleri bir çalışma vardı. iki bin on dörttü sanırım. Orada rekabet baskısı altında zayıflayan bir bölgede hem istihdamda kalıcı düşüş hem de nüfus göçü gözlendiğini tespit etmişlerdi. Avrupa Merkez Bankası'nın başka bir çalışmasında rekabetçilikteki negatif şokların kısa vadede G S Y H büyümesini düşürdüğü, kredi büyümesini zayıflattığı ve cari işlemler dengesi üzerinde bozulmalara yol açtığı da tespit edilmiş mesela. Bakın bu saydıklarımı birleştirdiğinizde ülkenin krize daha açık hale gelmesi şeklinde bir çıkarıma varabilirsiniz. Böyle bir ortamda gelir dağılımı da bozulur. İşsiz kalma ihtimalinin daha yüksek olduğu düşük gelirli hanelerin var olan az gelirlerinden de olmaları gibi bir sorun ortaya çıkabilir. Yine başka bir çalışma sanırım I M F'in de rekabetçilik kaybının gelir eşitsizliğini derinleştirdiğini ve kapsayıcı büyümeyi baltaladığını tespit etmiş mesela. İşin hasılı bu sürecin kimseye hayrı yok. İşçisinden işverenine, işsizinden emeklisine her kesimi olumsuz etkileyen bir gelişmedir rekabetçilik kaybı. Peki ne yapmalı bu gidişata mani olmak için? İş dönüp dolaşıp yine o malum kavrama geliyor. Yapısal reform. Evet, klişe gelebilir ama hakikaten de Türkiye'nin rekabet gücünü kalıcı biçimde artırabilmesi için kapsamlı yapısal reformlar şart. Tamam, yine klişe olacak ama T C M B, TÜİK gibi kurumlara güvenin artması, T C M B bağımsızlığı algısının güçlendirilmesi gibi hususlar ilk olarak aklımıza gelenler olabilir. Ancak bunlardan önce kurumlara bir çeki düzen vermek gerek. Hukukun üstünlüğü diyenleri, somut bir suçu olmayanları, işini düzgün yapmaya çalışanları hapse atmayarak işe başlayabiliriz mesela. Eğitim ve insan kaynağı tarafında da büyük ödevlerimiz var.
Bir önceki bölümü de zaten eğitim reformu şart diyerek bitirmiştim. Türkiye'yi ucuz iş gücüne değil, yüksek teknolojiye dayalı bir üretim merkezi haline getirmek istiyorsak cidden o zaman bu yönde bir kültür inşası sürecine başlamalıyız. Ama öyle hemen etkisini göreceğimiz türden aksiyonlar değil bunlar. Belki de bu yüzden yapılması gereken doğrular yapılmıyor ya da aman şimdi boş ver denerek tümen altı ediliyor. Aslında isterseniz iki binlerin başında bankacılık reformları, mali disiplin, A B uyum süreci derken ekonomik sıçrama yaşamıştık. Yine yapabiliriz. Yeter ki kararlılık gösterilsin ve kısa vadeli popülist hamleler yerine uzun vadeli kalkınma vizyonu konulsun. Daha rekabetçi bir Türkiye, müreffeh bir yaşam, daha fazla ve nitelikli istihdam, daha güçlü bir ekonomi demek. Bu hedeflere ulaşmak için de bugünden gereken reform adımlarını atmamız şart. Haydi kapatalım artık bu haftaki bölümü. Bu bölümde rekabetçilik konusunu ele aldık. Makroekonomik istikrar eksikliği, artan maliyetler, kurumsal zaaflar, düşük inovasyon kapasitesi gibi faktörler rekabetçiliğimizi baltalıyor. Ancak çözüm için yapmamız gerekenler de belli. Doğru politikalar ve yapısal reformlarla bu trendi tersine çevirebiliriz. Bizim ülkenin potansiyeli yüksek. Yeter ki veriye dayalı doğru kararlar alalım, kısa vadeli değil uzun vadeli düşünelim. Efendim, bu hafta da beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek bölümde yeniden buluşmak üzere. Hoşça ve veri odaklı kalın.
Artisan Podcast.